Kılıçlarınızı çekin. Okları yayına sürün. Dua edelim. Kılıçlarımız Zülfikar'a eş olsun.
Dünya bir denizdi. Ne gök vardı ne de bir yer. Sular içreydi her yer.
Ben sözümü tutarım Şemse.
Reddettiklerinle sınanıyorsun. Bu da senin kuyun.
Mısır benim en büyük hayalim biliyorum. Ve bu defa hataya yer yok.
Dermanı derde yetiştir.
Oklarımız küfrün karanlığını yırtsın. Allah vaat ettiği nusreti bize göndersin. Şeref bize, kahır düşmana kalsın.
Selahaddin kendi ayaklarıyla ölümüne gelecek.
Kudüs'e muzaffer bir komutan olarak döneceksiniz majesteleri.
Bizler can veririz ama ölmeyiz. Unutmayın, şehitler ölmez. Şehitler ölmez.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.